Hepinize merhaba arkadaşlar. Oyun Doktorum kanalına tekrardan hoş geldiniz. Who's Your Daddy'ye uzun bir ara vermiştik ama sizin ne kadar çok sevdiğini bildiğim için Kevo ile bugün Who's Your Daddy çekiyoruz. Bugün annemizi kışkırtacağız arkadaşlar. En eğlenceli aktivitelerden birisi bu oluyor biliyorsunuz ki oyunda anneyi, babayı, dedeyi, neneyi kışkırtmak. Evet, bugün çok eğleneceğimizi düşünüyorum.
Ding dong.
Aa, ne?
Ding dong. Kapıyı açsana oğlum.
Ding dong dong. Aa, <laughs> annemiz geldi. Tamam.
Elektrik gitmiş, elektrik.
Kurbanımız geliyor, kurbanımız. Anneciğim geldim geldim. Dur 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 dur.
Ay çok yorgunum ya.
Kapıyı da biz hiç kilitlemeyiz ama neyse dur geldim geldim. Lan yavaş lan, dur lan.
Ay oğlum açsana oğlum.
Gel tamam hadi gel gel.
Ay açtım.
Yavaş anne ya. Nereden <laughs> geliyorsun sen ya?
Kit, niye kilitliyorsun kapıyı oğlum ya?
Ya ne olur ne olmaz dünyanın... Lan anne bıraksana beni, geldiğin gibi alıyorsun.
Yaramazlık yapma, tamam mı?
Bak ben kucağa gelmeyi sevmem. Bilmiyor musun? Vallahi döverim seni ha.
Oğlum bu ay her yerim ağrıyor ya.
<laughs> Şşş. Bir şey diyeceğim. Sen neredesin ya bu saate kadar? Bu evin bu evin bir erkeği var biliyorsun değil mi?
Ya ben
He?
ya biliyorum da ben yatacağım biraz, şu koltuğa yatayım. Çok çok yorgunum ya.
Yatacaksın mı? Yok yok. Ya, yatmak yok. Yemek hazırlayacaksın bana. Yürü kadın yürü. Yemek hazırlayacaksın.
Ay bir dakika şurada uyuyacağım.
Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya?
Ya yatılmıyor buraya ya.
Kalk yürü. Ay götünü ağzıma git lan. Lan senin. Yemek hazırlıyor musun bana? Döveyim mi seni ha? Yemek.
Oğlum sen niye böyle yapıyorsun?
Yemek, yemek hazırla bana.
Ne oldu sana? Aa!
Hemen yemek hazırla bana. Hadi.
Ne istiyorsun? Tam söyle hadi.
Hadi açım. Açım. Şimdi ben ne istiyorum biliyor musun?
Ne istiyorsun?
Ee, hamburger istiyorum, makarna istiyorum, tost istiyorum, pizza istiyorum, patates kızartması istiyorum, köfte kızartması istiyorum.
Oha oğlum.
Oo kola. Anam yavaş ya, bunları ben yapsam var ya kesin dayak yemiştim arkadaşlar.
Sadece bir tanesini yapabilirim.
Tamam o zaman bana bir tavuk pişir ya, tavuk pişir.
Al. Al sana buz.
Ay buzların hepsini yere döktü ya anam. Ay yedim yanlışlıkla.
Al. Bunu istiyor musun?
O ne lan?
Allah, bıçak yedim yanlışlıkla.
Anne ne yaptın <laughs> manyak? Sen unutmuşsun ya buraları anne, evin halini unutmuşsun ya.
Oğlum bak şu çekmecelerden birinde hamburger vardı.
Yok yok sen sen bana şimdi bir tavuk pişir, tavuk. Tavuk hadi.
Tavuk mu?
Hadi hadi tavuk pişir hadi.
Üf tamam ya.
Hadi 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 tavuk pişir.
Ya oğlum çok uykum var lütfen ya.
Yok yok tavuğu pişir hadi, hadi tavuğu pişir bana. Ondan sonra uyursun, hadi tavuğu pişir.
Tamam bekle dur o zaman ya.
Hadi bakayım adam düzgün pişir ha. Tamam mı?
Tamam.
Ben de şuradan içeceğimi alayım. Dur az önce yere dökmüştün sen onu.
Al işte tavuk düştü.
Bir tane daha buz yiyelim şöyle. Hadi kolamı aldım, seni bekliyorum.
Bir dakika dur. Tamam bir dakika pişireceğim.
Oo tavuğu fırına koyamıyorsun daha ya. Ya sen sen nasıl anne oldun ya?
Anneciğim önümü göremiyorum. Görmüyor musun ya?
Bırak ben koyayım, bırak ya, ver ya. At tavuğu at. At.
Al.
Allah Allah.
Koy hadi koy. Sığmıyor mu?
Bir tavuğu bir tavuğu fırına koyamadın ya. Dur dur. Bir dakika koy.
Koydun mu?
Lan ben, ben içeride kaldım. Ben içeride kaldım lan, götüm pişti götüm.
Oy. Oğlum neredesin lan?
<laughs> Götüm pişti, fırının içindeyim şapşal karı.
Umut neredesin? Duy- duyuyorum sesini seni gör.
Lan götüm pişti götüm, kapıyı açan yok mu?
Ana Umut fırına mı girdin?
Lan lan götüm yani. <laughs> Havuz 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 havuz. Allah'ım götüm.
Oğlum gel gel.
Götüm yandı dur. Oh.
Gel oğlum gel. Ay her yeri yakmışsın.
<laughs> Lan lan manyak mısın lan sen? Ha?
Neredesin?
Götüm yandı götüm. Ay iki bacağımın arası pişik oldu.
Ay dur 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 dur.
Yeter yeter, söndüm söndüm yeter.
Oğlum ne oldu sana böyle ya?
Yeter, nevrim döndü ya. Neyse tavuk pişti mi tavuk? Ne yaptı, evde mi yandı?
Bakayım.
Ya oğlum.
Doğru, götüm yana yana buradan koşunca ev yanmıştır büyük ihtimal.
Aa tavuk içeride al bak içer, içinden al.
Nasıl? Anne bu ne ya?
Oğlum ye işte ya güzel mi?
Bu ne lan? Bunu yersem ölürüm ben. Al bunu sen ye.
Al ketçap ketçap sık ketçap sık ye.
İğrenç ya.
Ketçap sık.
Ya bu, buna ketçap sıkılıp yenmez ki bu, bakayım.
Of oğluşum ya. Ne istiyorsan benden?
Neyse birazcık sıktım bakayım. Tadına bir bakayım bakayım.
Aa burada da tavuk var.
Lan ne oldu bana?
Ne oldu?
<laughs> Lan tavuğu yiyince halime bak.
Oğlum ne oldu sana?
Lan şu halime bak, bir ilaç ver bana, ilaç.
Ay tipe bak.
Bir ilaç ver, ilaç. Öleceğim şimdi, zehirlen, zehirleneceğim burada.
Gel seni banyoya sokayım gel.
Kalp krizi geç. Yürü hemen sok hadi. Hadi.
Al.
İndir, ben kendim girerim banyoya da.
Oğlum beni ittirip durma lan.
Neyse dur. Şuradan suyu açalım. Oo, bir dakika, su, su niye düzgün akmıyor ya?
Ha, oh yıkan orada.
Heh, tamam. Ya bu bir işe yaramıyor ya. Bu bir işe yaramıyor, yaramıyor.
Yıkan iyice.
Bana başka bir şey lazım.
Ne lazım?
Bilmiyorum, bana daha iyi bir şey lazım. Yürü yürü.
Gel.
Ne? O, onu ne yapacaksın lan?
Gel ağzına yapayım şunu.
Yürü. İlaç lazım. Götüme sokma şunu, bırak. Heh. Allah Allah, ilaç lazım bana, ilaç ilaç.
<laughs> İlaç yok evde.
Ne var? Böyle yeşil yeşil mi kalacağım ben hayatıma, böyle mi devam edeceğim?
Al şunu iç.
Bu ne diyor?
İç onu.
Lan bu Lan bu fare ilacı mı lan bu? Ne ilacı lan bu?
İç onu iç ab iç iç.
Tuvalet ilacı lan bu.
Ay dur yanlış ilaç verdim.
Lan daha kötü oldum kızım. Yeşil, yemyeşil oldum.
Oğluşum tamam al şunu iç hadi al.
Ne bu? Bu ne?
Al o şey vitamin vitamin.
Oğlum böyle bir... Aha, aa işe yaradı, tamam, doğru söylüyormuşsun. Tamam, bu seferlik doğru söylüyormuşsun ya.
İçtin mi? Aferin.
Ama benim karnım doymadı. Bana pişmiş tavuğu verdin öyle.
Al sen bebeksin lan şunu iç işte. Beni sinir etme.
Bu ne lan? Bu ne lan? Ey, aa, güzel oldu yalnız, bir şey değil mi?
İç onu.
İyi geldi biliyor musun? Ya ben benim bir süte ihtiyacım var ya.
Aferin.
Süt yok mu ya, süt? Süt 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 süt.
Al.
Hiç süt kalmamış ya evde.
Al süt al süt hadi.
La çamaşır deterjanı beni mi kandırıyorsun? Sen de beni zehirleyeceksin duracaksın ha.
Ha, çamaşır da.
Tamam sen git uyu ya, sen git uyu, ben kendi başımın çaresine bakarım.
Ya ben çok kötüyüm uyuyacağım ya.
Sen git uyu uyu. Arkadaşlar bu, aha ulan burada hamburger var. Bunu geçen sene babam almıştı. Ondan sonra babam gidince kaldı bu hamburger. Ben bunu bir yiyeyim ya. Vallahi iyi geldi hamburger. Tamam, başka neler yapabiliriz, neler yapabiliriz? Şöyle burada annemize karşı kullanabileceğimiz hiçbir şey yok ya. Bakayım. Vay, hayır, evde bir tane de süt yok ya. Nereye gitti bu sütler ya? Hiçbir yerde süt yok vallahi, bakayım. Burada da yok, şurada da yok. Neyse burada. Garajda olur mu? Garajda da olmaz ki. Sütün garajda ne işi var? Burada ne var? Emzik falan var. Bu ne lan? Burada kamera var. Gizli kamera koymuş. Hain anneme bak. Bir inebilirsem oraya. Bak kamerayı buraya koymuş. Ne diyor? Kamerayı fırlatabiliyormuşum. Hiçbir şey yaramıyor ya. Gitti yattı mı hemen bu kadın? Nerede bu? Bakayım hele bir ona. Nereye gitti o?
Aa, ellerimi yıkayayım ya.
Hemen yatmaya mı gitti?
Şurada şöyle.
Nerede o? Üst katlarda mı? Lavaboda mı? Banyoda mı? Şunu, şuna bir elektriği vereyim de görsün. Gel buraya gel. Bana bana yanmış yanmış tavuğu yedirdi arkadaşlar. Gördünüz mü? Yanmış tavuğu iteledi bana. Nerede acaba? Aha. Aha do- ne yapıyor lan bu? Lan <laughs> ne yapıyor bu yatakta? Oğlum buraları kim dağıttı? Anne!
Efendim.
Ne yapıyorsun? Yatağı kırmışsın lan.
Oğlum.
Anne sana bir sürprizim var.
Ne?
İyi ki doğdun.
Ya Umut yapma oğlum, çok yorgunum ya.
<laughs> Şşş. Ya sen sen ne yaptın bu yatağı? <laughs> Yatağı niye kırdın lan?
Oğlum yatak uydur.
Oğlum yatak çok iyi. <laughs> Yatak çok iyiymiş. Bakayım çekmecelerinde ne saklıyorsun sen? Şu çekmeceleri de bakayım.
Oğlum yatamıyorum ben burada ya, baksana.
Dur bir dakika, çek çekmeceleri de bomboş ya. Hiçbir şey yok ya. Bakayım burada ne var? Oo, süt var lan burada. Süt. Anne ne yapıyorsun ya? Ortalığı bir dağıtmadın kaldı ya. Allah Allah.
Sütü içme içme.
Neyse ben gidiyorum o zaman anne.
Ben de gidiyorum.
Sen nereye gidiyorsun?
Gezeceğim biraz arabayla ya.
Yok, arabayla ben çıkacağım. Vallahi ben çıkacağım araba.
Saçmalama lan, sen bebeksin.
Ay ben çıkacağım. Ben çıkacağım. Bana ne bana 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 ne.
Neredesin? Umut gel buraya.
Vallahi gidiyorum. Köpeğime bindim gidiyorum.
Umut sakın arabayı alayım deme.
Arabayla gidiyorum.
Ay.
Pışın, köpecik görüşürüz. Köpek köpek ışkınlandı.
Ay düz yürüyemiyorum ya.
Hemen şu kapıyı kapıyı bir açabilirsek. Hadi annem gelmeden hadi. Açıl lan.
Oğlum bak seni var ya mahvederim ya.
Açılmıyor lan kapı, açılsana oğlum. Annem gelecek şimdi. Bakayım.
Nerede şimdi ben bak.
Aha da açıldı. Aha da açıldı. Anneciğim görüşürüz.
Gel buraya sen gel.
Allah'ın adı neredesin? Aa, görüşürüz. Aa, lan. Lan o.
<laughs> Aha.
Lan öldüm lan.
Ay oğlum öldün mü?
Lan. Lan bu nasıl anne? <laughs>
Oğlum çok özür dilerim.
Annem bizi öldürdü. <laughs> Arkadaşlar annemiz bizi öldürdü. Neyse hakkı rahmetimize kavuştuk. Bu bölümün de sonuna geldik. Güzel böyle anneyi kışkırtma yaptık ama ben mi kışkırtma yaptım, annem bana yaptı belli değil. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Böyle Who's Your Daddy serilerinin devamı için like atıp kanala da abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.